Norveçli model Rikke Hermine ile futbolcu Victor Boniface'in aşkı tam 4 yıl sürdü. Birlikte lüks restoranlarda yemekler yediler, dünyayı dolaştılar, galibiyetleri omuz omuza kutladılar. Dışarıdan bakıldığında kusursuz bir çift gibiydiler. Ama düğün günü yaklaştığında her şey bir anda değişti. Rikke'nin tek bir şartı vardı. Evlilik sözleşmesi olmayacak, boşanma olursa bütün mal varlığı yarı yarıya paylaşılacaktı. Boniface bunu düşünmeden kabul etti. Fakat kısa süre sonra gerçek ortaya çıktı. Resmi olarak onun hiçbir mal varlığı yoktu. Çünkü her şey annesinin üzerine kayıtlıydı. Bunu öğrenen Rikke, düğünden hemen önce nişanı bozdu ve yıllar süren ilişkiyi geride bıraktı. Fakat asıl fırtına bundan sonra koptu. Sosyal medyada ona yönelen eleştiriler dalga dalga büyüdü. O kadar ki baskıya dayanamayarak hesabını kapatmak zorunda kaldı. Peki sizce bu eleştiriler adil miydi? Yoksa sadece kendi geleceğini mi korudu?